Şimdi temizlik, hava güzel olunca abileri Pakder'in bize bağışladığı kulübeleri yıkıyorlar. 2019 sonunda bağışlamışlardı. Bu da agresif Tweety'li. Bu felçten kaldırdığımız bir çocuk kendisi. Bu Tiger'ı hatırlar mısınız bilmiyorum. O da felçten kalkmıştı. Bu iki bacağın yanlış ameliyat edildiği için bir bacağını zor kurtardıklarımız. Evet. Anneciğim yapma. Maalesef tek başına kalanlar var. Böyle bölmeler yapmak zorunda kaldık. Aslında dar alanda kalmalarını sevmiyoruz. Evet. Burada yine diğer kulübelerimiz, bazılarını yemişler. Pandemi yoktu. Çok güzel kulübe bağışları olmuştu, hatırlarsınız. Bizler yapmıştık 2019'da. Hani onları soranlar da var. Hala ayaktalar gördüğünüz gibi. Yaşlı ve felç idi. Felçten kaldırdık ama yaşlı değil artık. <sighs> Bu da felçli. Bu zaten 2016'dan beri bizimle. Eski videolarımızda sık sık aynı hayvanları görebiliyorsunuz. Bunun adı Binnur. Kendisi şeyden geldi, İzmir'den gelmişti. Evet. Devam ediyorum. Çıktım buradan. Şu anda hala ana kapıdayım bu arada. Her zaman en sevdiklerimden bir tanesi Efe oğlum. Efe oğlum burası daha kurulmadan kapımıza kendisi gelip kendisi attı ben hastayım diye. Aylin de ona yarenlik ediyor. Burada yaşlı bir dedemiz, o da felçten kalkmıştı. Sopa bacak hatırladığım kadarıyla Çorum olabilir. O kadar çok olunca hepsini teker teker hatırlamıyorum. Ama dosyaları mevcut gün biliyorsunuz. Evet. Şimdi biz ana kapıdayız. Şöyle bir şey yapacağım. Burası devam ediyor. Böyle kocaman bir alan burası. Hani devamlı sadece felçleri gösteriyoruz ya da fotoğraflarını. Böyle kocaman bir alan. Bu kocaman alanın size ben sağ tarafında bulunan tekli padoklar ve diğer hayvanlarımızı gösterdim. Şimdi devam edeceğim.